Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Yine bir Uygur Türk'ü eğitimcinin tutuklandığı teyit edildi. Geçtiğimiz hafta sosyal medyaya yansıyan Kumul Pedagoji Enstitüsü'nün öğretim bölümü başkanı Muhammed Ali'nin bir senedir kayıp olduğu ile ilişkin yeni bilgiler ortaya çıktı. Özgür Asya Radyosu'nun bölgede yaptığı çalışmalar sonucu Kumul Vilayeti Eğitim Başkanlığı yetkilileri ve Kumul Pedagoji Enstitüsü öğretmenleriyle yapılan telefon görüşmesi sırasında Muhammed Ali Hoca'nın 22 Mart 2019 tarihinde Çin polisleri tarafından suçsuz yere tutuklandığı teyit edildi.
8-6-ئايدا ۋەزىيەتتىن خەۋەردار كىشىلەردىن بىرى مەمەت ئەلىنىڭ 1980-يىللارنىڭ ئاخىرى چىننىڭ ئۇنىۋېرسىتېت ئەدەبىيات فاكۇلتېتىدىن چىققان بولغۇچى، ئۇنىڭ سۆزلىرى ئۇيغۇر ئەدەبىيات سۆزلۈكلەر نېگىزىدە 1990-يىلدا بىر ئەدەبىيات تەتقىقاتچىسى ئىكەنلىكىنى تىلغا ئالدى.
Elde edilen bilgilere göre Muhammed Ali Hoca soruşturmasının sözde sosyal istikrar ve ulusal güvenlikle ilişkili olduğu için dava ve hocanın durumu hakkında bilgi paylaşımının Çin Komünist yönetimince yasak edildiği kaydediliyor.
خەلقىمىز قىلىشىغا، ئۇنىڭ پېداگوگىك مەكتىپىنىڭ خەلقئارا ئىنسان دوستلۇق
Hiçbir gerekçe gösterilmeden tutuklanan Uygur Türk'ü eğitimci ile ilgili şu ana kadar detaylı bilgi alınamadığı aktarıldı.
Yo'q, kelmadi siz kim?
ئەممىغۇ.
Doğu Türkistan'da tarım arazilerinin terk edildiği ortaya çıktı. Bitterwinter haberine göre Çin Komünist yönetiminin Doğu Türkistan'daki milyonlarca masum insanı suçsuz yere tutuklaması neticesinde tarım arazilerinde çalışacak kimse kalmadığından terk edilmiş vaziyette olduğu öğrenildi. Haberde çok sayıda Doğu Türkistanlı gençlerin kamplara götürülmesiyle kırsal kesimdeki tarım alanlarının çoğunun terk edildiği, küçük çocukların yaşlıların bakımına kaldığı, bu nedenle de ciddi sosyal trajediler baş gösterdiği ortaya çıktı. Ayrıca 3 yıldır devam eden ceza kampı esirlerini özellikle kamplar ve hapishanelerin sözde dışında olan Uygur, Kazak, Kırgız ve Özbek Türk'ü genç kız ve erkeklerin Çin'deki fabrikalara zorla götürülüp ucuz işgücü olarak köle yerinde kullanılmasıyla beraber Doğu Türkistan'ın tüm bölgesinde ciddi bir iş gücü sıkıntısı olduğu, yaşlı ve küçük çocukların çalışmaya mecbur edildiği belirtildi. Çin'in Uygur Türklerini köle yerinde görmesine izin vermemeliyiz. Çin Komünist hükümetinin Doğu Türkistan'da zorla çalıştırmayı devam ettiği hakkındaki bilgiler geniş çapta ortaya çıktığından beri Avrupa ülkelerinden güçlü eleştiriler aldı. 1 Nisan günü konuyla ilişkin açıklama yapan Dünya Uygur Kurultayı yetkilileri, Çin Komünist hükümetinin Uygur Türklerini zorla çalıştırma hareketini durdurması gerektiğini belirterek Çin'in her bölgesinde virüs alarmı çalarken dahi ceza kampı tutsaklarının Çin eyaletlerine transfer edilerek Uygur gençlerin köle olarak fabrikalarda çalışmasının ağır insanlık suçu olduğunu belirtti. Doğu Türkistanlı Türklerin Çin hükümetince kul yerinde satılmasına tepki göstererek Çinlilerin bu hareketine son verme çağrısında bulundu.
Küresel şirketlerin Uygurları ezmek karşılığında satılan ürünleri almamaları ve bir kısım hükümetlerin Uygur Türklerini zorla çalıştırma hareketine ortak olmaktan kaçınması hakkında beyanat verdi. Avustralya gümrükleri Çin'de yapılan 800 bin standart altı maskeyi ele geçirdiğini duyurdu. 3 hafta önce salgın raporları artmaya başladığından beri Avustralya hükümeti Çin virüsüne karşı sert önlemler almaya başladı. Bu kapsamda karayoluyla ülkeye gelen kargoların çoğu Avustralya limanlarında boşaltılması yasaklanınca Çin'de üretilen sahte sağlık ürünleri hava yoluyla taşınmaya başladığı bildirildi. Avustralya Ulusal Kanalı'nda adını vermek istemeyen gümrük memurunun verdiği bilgilere göre Avustralya sınır devriyesinin toplam 1.2 milyon Avustralya dolarından fazla değere sahip 800 bin maskeyi ele geçirdiğini açıkladı. Ayrıca Avustralya hükümetinin salgın sırasında virüse karşı Çin'den ithal edilen diğer sağlık malzemelerinin de standartlara uygun olmadığından maske, eldiven ve koruyucu giysiler de dahil olmak üzere tüm sağlık malzemesi ihracatını durdurduğunu açıkladı. Şu anda 21 ölümle Avustralya'da Çin virüsü bulaşmış 4862 vaka tespit edildiği biliniyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.